Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. Emekli maaşı iktidarın vicdanıdır. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı olarak emeklilere bayram ikramiyesinin sekiz bin beş yüz lira olacağını, önümüzdeki Kurban Bayramı'nda Ramazan Bayramı ikramiyesini de tamamlayarak on beş bin lira verileceğini açıkladı. A K P Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş bunu alaysıladı. Şaka olarak demiştir'e getirdi. Aslında işin şakası yok. A K P döneminde mağdur olanların başında emekliler geliyor. A K P'nin işi ciddiye almamasını da olağan karşılamak gerekir. Emekli maaşlarını yıllarca çok düşük tutup yardımlarla dengelemeye çalıştılar. Yardımları da ceplerinden lütfetmişler gibi biz gidersek bunlar da gider dediler. Emekliye bayram ikramiyesini iki bin on beş seçimleri öncesinde ilk Kılıçdaroğlu dile getirmişti. Bugünkü sekiz bin beş yüz lira gibi A K P bunu önce akıl dışı bulmuş, sonra uygulamak durumunda kalmıştı. Gelir uçurumunun yüksek olmadığı, sosyal devlet ilkesinin yaşama geçtiği ülkelerde en düşük emekli maaşıyla en yüksek arasındaki fark dört kattır. En düşük bin alıyorsa en yüksek dört bindir. Türkiye'de ise dokuz on kattır. Bu fark iki bin sekiz yılından itibaren daha da arttı. Zira emeklilik maaşı bağlama oranları giderek düştü. iki bin sekizde çalışırken on bin lira alan bir kişi emekli olunca yedi bin lira alıyordu. Maaşının yüzde yetmişi emeklilikte eline geçiyordu. Bu oran bugün yüzde otuz beşlere kadar düştü. Uçurum derinleşince en düşük maaşı yukarı çekme yoluna gittiler. A K P iktidara geldiğinde Ocak iki bin üçte asgari ücret iki yüz yirmi altı lira, en düşük emekli maaşı üç yüz otuz iki liraydı. Yani en düşük emekli maaşı asgari ücretin yüzde kırk yedi üzerindeydi. Zamanla emekli maaşı adım adım geriledi. iki bin on altıda asgari ücretle eşitlendi. O yıldan bu yana gerileyerek geldi. Bugün en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz liraya çıksa da asgari ücretin yüzde on iki altında kaldı. Nasıl asgari ücret ortalama ücret haline geldiyse en düşük emekli maaşı da ortalama maaş haline geliyor. beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüze çıktı. Bu dilim içinde maaş alanların sayısı altı milyon kadardı. beş bin beş yüz lira alanla yedi bin dört yüz elli lira alan şimdi aynı maaşı, yani yedi bin beş yüz lirayı alacak. on üç milyon kadar emeklimiz vardı. E Y T'lilerle birlikte on beş nokta üç milyona çıktı. E Y T'lilerin bir bölümünün de yedi bin beş yüz lira maaş alacağı dikkate alınırsa, neredeyse tüm emeklilerin yarısı en düşük düzeyden maaş almış olacak. Bunun neresi adalettir? Bunun neresi sosyal dengedir? Bir miktar düzeltme yapalım derken tüm dengeyi alt üst ettiler, herkesi vasatta eşitlediler.
Emeklilerin kendi içindeki merdiveni de bozdular. Ey iktidar, bütçede her şeye para bulunur. Bütün mesele öncelik sıralamasıdır. Eğer en başa müteahhitleri kendi çevrenizi yazarsanız elbette emeklilere sadece damlayan kalır. Ey emekliler, bütçeden payımıza ne düşer diye beklemek yerine payınızı isteyin. En sonuç alıcı başvuru yeri sandıktır. Emekli maaşı iktidarın vicdanıdır. Sızlamıyor mu diye soracağız ama olmayan şey sızlar mı? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.